Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şahane bir örnekle size geldim ve bu örneğin hem rengini hem de modelini çok sevdim. İsterseniz önünü, isterseniz arkasını kullanabilirsiniz. Çok şık, çok da hızlı ilerleyen bir model oldu. Kanalıma destek vermek isterseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan haberdar olursunuz. Yorum ve beğenilerle de desteklerseniz sevinirim. İlmeklerim sekiz ve sekizin katları artı yedi, şişim üç buçuk numara, ipim Etrofil Baby Cam. Şimdi ben biraz lastik yaptım arkadaşlar. Modelimin ön yüzü ve ilk sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada beş tane ilmeğimi düz örüyorum. üç tane ilmeğimi ters örüyorum arkadaşlar. beş tane düz ilmek örüyorum. üç tane ilmek ters örüyorum. beş tane düz ilmek örüyorum. üç tane ters örüyorum. Bu sırayı bu şekilde örelim arkadaşlarım. Son ilmeğimi de ters olarak aldım ve ilk sıramı bitirdim arkadaşlar. İşimin arka yüzü ve ikinci sırasına geçtim hemen. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada ters olarak beş tane ilmeğimi örüyorum. üç tane ilmeğimi düz örüyorum. beş tane ters, üç tane düz olarak bu sırayı ilmekleri gördüğümüz şekilde örüp geçelim arkadaşlar. Son ilmeğimi de düz olarak aldım ve arka yüzü tamamladım. Şimdi iki sıra yaptık ya arkadaşlar. İki sıra daha yapalım. Yani bir sıra düz örelim bu şekilde, bir sıra da arkasını örüp gelelim. Şimdi ben dördüncü sıramı tamamlayıp geldim arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. beş tane düz ilmek örüyorum.
Bu aradaki üç ters ilmeğin ortasındaki ilmekten dört kat aşağıya inip bir tane ilmek çekiyorum. Onu düzeltip sağ şişime örmeden alıyorum. Bu ilmeği biraz e, uzun çekin arkadaşlar. üç tane ters ilmeğimi yine ters olarak üç tane örüyorum. Aynı yerden tekrar aşağıdan batıp bir ilmek daha çekiyorum. Bu ilmekler biraz uzun olsun arkadaşlar. beş tane düz örüyorum. Bu ortadaki üç ters ilmeğin ortasından dört kat aşağıya iniyorum. Bir tane ilmek çekiyorum. Sağ şişimde tutuyorum. üç tane ters ilmeğimi ördükten sonra aynı yerden tekrar batıp bir ilmek daha çekiyorum. Sonra beş tane düz ilmeğimi örüyorum. Bu sırayı bu şekilde yapalım arkadaşlarım. Zaten model gördüğünüz gibi ortaya çıktı bile. Evet, sıramı bitirdim. Model ortaya çıktı. Şimdi arka yüze geçiyorum. Burada ilk ilmeğimi örmeden aldım. dört tane ilmeğimi ters örüyorum. beşinci ilmeğimle bu çektiğim ilmeği arkadaşlar ikisini birlikte tersinden aldım ve bir tane ilmek yaptım. İpimi ön tarafa geçirip üç tane düz örüyorum. Ve bu arttırdığım ilmekle hemen yanındaki ilmeği ters olarak örüyorum. Aradaki üç ilmeği de yine ters örüyorum. dört almışım. Bunu geri bıraktım arkadaşlar. Şimdi bu ilmekle hemen artırdığım ilmeği birlikte alıp ters olarak örüyorum. Burada üç tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve artırdığım ilmekle hemen yanındaki ilmeği ters aldım. üç tane yine ters ördüm. Kalan bir ilmekle artırdığım ilmeği ters aldım. üç tane düz ördüm. Artırdığım ilmekle yanındaki ilmeği ters aldım. Ve geri kalan ilmeklerimi ters olarak örüp sıramı bitirdim arkadaşlar. Modelimiz bu kadar.
Aynı şekilde e, dört sıra daha öreceğiz arkadaşlar. Şimdi bir sıra düz, bir sıra ters, bir sıra düz, bir sıra daha ters ördükten sonra dört sırayla yine aynı şekilde modeli kuracağız. Ben yine şu anda bu sırayı ilk başta yaptığımız gibi beş tane düz, üç tane ters olarak örüp tamamlayacağım. Artık modeli anladınız arkadaşlarım. Bu şekilde dört sıra yapıp gelelim. Evet, ben artı dört sıra daha yapıp geldim arkadaşlar. Burayı şimdi tekrar buraya kuracağız. İkinci modeli kuruyoruz. Burada beş tane düz ilmeğimiz vardı, ördüm. Ve ortada üç tane ters ilmeğimiz var. Ortadaki ilmekten dört kat aşağı iniyoruz. Ve oradan bir ilmek çıkarıyorum. İlmeği sağ şişimde tutuyorum. üç tane ilmeği ters ördüm. Aynı yerden tekrar battım ve bir ilmek daha çıkardım. Sonra beş tane ilmeğimi düz ördüm. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar ve ben biraz örüp geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi başta da göstermiştim. Modelimiz çok kolay ve hızlı ilerleyen, iki tarafında kullanabileceğiniz bir model. Çocuk ve yetişkin örgülerinde kullanabilirsiniz. Hırka, yelek, kazak, hatta belki bere bile yapabilirsiniz bundan. Kanalımın devamı için desteklerinize ihtiyacım var. Ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan haberdar olursunuz. Umarım benimle birlikte örmüşsünüzdür. Hoşunuza gitmiştir. Ee, eminim çok da güzel olmuştur. Yapmışsınızdır yani. Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Ben sizinle bu modeli paylaşmaktan çok mutlu oldum. Herkese kolay gelsin.